Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün zıp yanlış söyledim. Ev yapacağız süngerden. Arkadaşım, kuzenim burada yatıyor. Kalk lan! Maltoş.
Ben kaldım.
İsra sen bir elini yüzünü yıka.
Yıkadım ya, kalktım.
Arkadaşlar saat 8, sabahın 8'i.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Şey açmayacağız. Akşamdır.
Arkadaşlar daha öyle.
Arkadaşlar bir iki işimiz vardı. İşimizi yapıp çok yorulduk, yattık hepimiz. Sonra bir video çekmek istedik arkadaş kuzenlerimizle.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar
Gumada da gumada.
Evet sizlerle beraber gördüğünüz gibi ev yapıyoruz. Ev yaptığımız zaman çok yoruluruz. Bir bana bakar mısın? Çok yorgunum.
Ömer, Ömer.
Geçen seneden yaptığımız evle çok.
Arkadaşlar evimizi yapıyoruz. İlk ne başlıyoruz? Çekelimizde Allah. Allah. Ay. Arkadaşlar biz araba gibi yapacağız aslında.
Arkadaşlar geçen seneden kalan eşyalarımızı.
Arkadaşlar çok güzel bir şey yaptım. Arkadaşlar acil gelmeliniz.
Kuzen. Kuzey. Kaldır bunu. Ben kaldırıyorum.
Arkadaşlar acil gelmeliniz.
Gelin.
Arkadaşlar çok güzel bir şey yaptık.
Evet karşısına bir ev daha yapacağız.
Arkadaşlar böyle içine bir bakın. Bir de karanlık gökyüzü.
Arkadaşlar Arkadaşlar manzaraya bakın.
Buraya girince
Manzaraya bakın. Güzel değil mi arkadaşlar? İyi.
Arkadaşlar benim evim o. Kuzenimin evi o.
Daha yapmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar daha yapacağız.
Arkadaşlar bu bir çıksa
Şaşacak.
Arkadaşlar çok yorucu. Bu da Eymen'di.
Arkadaşlar bu da kuzenimiz. Akıllı durmuyor hiç. Bize yardım ediyor.
Arkadaşlar çok güzel bir şey daha bulduk.
Arkadaşlar biz aslında dört kardeşiz.
Arkadaşlar kuzeniz yalan söylüyor.
Arkadaşlar bir gelsenize. Kapı ve burası kapı içine giriyoruz.
Yapma.
Kameraman bir içine gir. Gel. Bir içine gir.
Bana yardım eder misin?
Arkadaşlar mı? Bakın. Güzel bir tane.
Gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi görüyorsunuz evlerimizi yapıyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Ben burada
Arkadaşlar karanlık. Çok karanlık. Arkadaşlar bakın adam el sallıyor. Bakın.
Kuzen. Kuzen ben de senin evine girebilir miyim?
Açın.
Arkadaşlar kuzenimin evine baksanıza çok güzel bir şey olmuş.
Arkadaşlar benimkine bir bakar mısınız? Kardeşimi kapatın. İçinde kardeşim ya.
Arkadaşlar bu kuzenimin evi. Bu da bizim evimiz. Arkadaşlar bu da küçük kuzenim var.
Yaslanın buraya biraz yaslan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar evimiz bozuk.
Bekle.
Oldu mu?
Evet arkadaşlar. Eymen uyandı. Şimdi burası bizim oluyor. Orası kuzenimin oluyor.
Orası benim demek istedim.
Evet. Öyle demek istedim.
Bunu buraya koy.
Kardeşim de uyanıktı.
Bunu buraya koy.
Hemen bir battaniye alıyorum.
Olmuyor Ömer, olmuyor, deli misin? Olmuyor, olmuyor. Yıkılıyor.
Evet arkadaşlar.
Bekle başlatma. He başlatmışım.
Evet arkadaşlar şimdi üstüne bir battaniye.
Hadi yaslanın hadi.
Eymen de uyanıktı.
Hadi. İsrail galiba.
Eymen uyanık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ay bok gibi gösteriyor vallahi.
İsra biraz buraya yaslansana.
Arkadaşlar kameramız birazcık görünmüyor ama. Neyse.
İdare eder.
Arkadaşlar araya bakın.
<laughs> Arkadaşlar özür dileriz. Kapı.
Abone.
Bitti.
Arkadaşlar
Bir videonun sonuna geldik.
bir videonun.
Arkadaşlar 200.000 like gelirse Ömer'i bir balonu içine koyup uçuruyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beni de göster.
Görüşürüz.
Beni de göster.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşçakalın ve yorumlara hangi evi arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse ben Ömer'i gideceğim bu evde öldüreceğim. Hiç nefes alamayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar yoruma yazın ne yapalım ne yapalım. Yoruma yazın ne yapalım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.